Türk Kızılay Batı Karadeniz Afet Yönetim Merkezi ekipleri, D100 Karayolu'nun Bolu Dağı'nda gece saatlerinde etkili olan kar yağışı sonrası bölgede ring halinde çalışmalarını sürdürüyor. Kar kalınlığının 30 santimetreye ulaştığı bölgede çalışma yapan karayolları ekiplerine çay, çorba ve yiyecek ikramında bulunan Kızılay ekipleri, kar kaplanlarının içini ısıtıyor. Türk Kızılay Batı Karadeniz Afet Yönetim Merkezi Müdürü İsmail Hakkı Duru kar yağışının başlamasının ardından bölgede teyakkuzda olduklarını söyledi.
Ulaşımda ana arterlerden biri olan Bolu Dağı geçitinde akşam etkisini gösteren kar yağışı sebebiyle yolda kısmi tıkanmalar meydana geldiği haberi üzerine Bolu Dağı'na hareket ettik. Hem yolda kalan sürücülerimize hem de alanda görevli trafik ekiplerine ve karayolları ekiplerine çay, çorba, kek ikramlarımıza başladık. Vatandaşlarımıza 7/24 hizmet etmeye çalışıyoruz.